İman kalplerdedir. Kalplerdeki imanı da ancak bilebilen Allah Azze ve Celle'dir. İşte bizler bir kişinin kalbinde iman var mı yok mu, iman kırıntısı bu noktadaki ölçüyü bilebilmek için o kişinin hayatına bakın diyor Peygamberimiz. O kişinin hayatına baktığınızda onun imanlı bir kimliğe mi, imansız bir surete mi, yani bir hayata mı sahip olduğunu göreceksiniz diyor. İşte bizler de bir adamın hayatına baktığımızda adam veyahut falan kişi eğer evini yaparken camiye yakın bir yerde yapmış ise, çocuğunu büyüttüğü vakitlerde çocuğunu Kur'an kursuna gönderiyorsa, gitsin imanı öğrensin, Allah'ı öğrensin, peygamberi öğrensin. İlla ki bazen bir Kur'an kursuna gönderdiğimizde imam olsun diye, Kur'an kursu hocası olsun diye veyahut din ehli olsun diye değil. Dersin ki ben Müslümanlardanım, ben İslam oldum, teslim oldum, benim oğlum da benim neslimden, o da benim bildiklerimi belki ben anlatamam, belki ben söyleyemem, belki benim fırsatım yoktur, belki ben gücümün yettiği kadar bilemem ve öğretemem. En azından gitsin İslam'ı en iyi bilen, İslam'ı bu noktada anlatabilen ve benim inancım olan, imanımın gereği olan birçok şeyi burada öğrensin. Gün gelince bir doktor olur ama imanını Allah Allah'tan Allah'ı bilen, peygamberi bilen bir doktor olur. Vicdanlı olur. En azından bir ameliyata girdiğinde merhametli olur. Bir öğretmen olur. Öğrencisine bir şey anlatırken hakikati anlatır. Yanlışı batılı öğretmez. En azından bu noktada vicdanlı olur. Çünkü Allah'ı biliyor ya, ahireti biliyor ya, orada öğrenecek ya. İşte ondan ötürü orada o kemali kazansın. Gün gelir bir inşaat ustası olur. Küçük iken ailesi onu bir Kur'an kursuna, bir din merkezine göndermiştir. Bu oradan eğitimini almış ve gün geldiğinde bir duvar ustası, bir inşaat ustası olduğunda işte bu adam ölçüyü, tartıyı kaçırmaktan korkar. Bir inşaat ustası bir kolon yaptığında oradaki demiri eksik koymaktan korkar. Çünkü Allah var der. Bir inşaat yapı ustası bir mimar olur. Gün gelir o inşaatı yaparken oradaki tek bir telin bile hesabını yapar. Der ki Allah var, buradaki insanların canı bana emanet der. Emanet bilinci oluşur. İşte bir kişinin hayatına baktığımızda eğer bu birçok vasfa sahip ise, yani hayatında harama helale dikkat ediyorsa, yediğine içtiğine, adam bir, bir ürün aldığında ürünü ilk olarak son kullanma tarihinden önce, ondan bundan önce bu ürün helal mi?
Domuz et, domuz yağı var mı? Şu var mı, bu var mı? İlk önce gözü buna takılıyorsa o kişinin imanı ortaya çıkar. Ve insanlarla konuşurken karşıdaki insanı düşünüyorsa, bu adamı ben kırmayayım, bu adamı ben üzmeyeyim, bu benim dostumdur, ben benim arkadaşımdır, ben buna iyilikten başka emredemem, buna kötülüğü varsa kötülüğünü engellemekten başka bir amacım, gayem yok, ben suizan etmem, hüsnü zan ederim diyorsa bu adam da iman ehlidir. İşte bu adama baktığınızda bu adam, bu adamın hayatı, yaşayışı, lisanı, fikri, düşüncesi imana aykırı. Tam tersi olarak hayatı küfür ehli, bu dünyaya niçin geldiğini bilmeyen, bazen olur ya bey namaz, be oruç veyahut be zekat diyorlar. Buradaki B manası yani yok manasında, yapmıyor manasında Farsçada kullanılıyor. İşte kişi bunlara sahip bir hayat yaşıyorsa, haram geliyor ya gülüyor, diyor ki ya bir şey olmaz diyor. Helal geliyor ya yapma, öyle bir şey yok. Harama helal gibi, helale haram gibi davranıyorsa, dini anlatan, dini yaşayan insanlara karşı alaycı, bir şekilde aşağılayıcı bir halde yaşıyorsa, işte o kişinin hayatı da imansızlığa aykırıdır. Yani o kişinin hayatı diyor ki, lisana geliyor o kişinin hayatı, bu adam imansız. Ya tam tersi, bu adam imanlı. İşte değerli cemaat, bizler de bu, bu misal ile imanın kimde olduğunu kalbe bakarak değil, kalbe ancak Allah bakar. Kalp mahrem bölgedir. Kalp mahrem bölge olduğu için Allah Azze ve Celle'den başka kimse bakamaz. Biz bir kişinin hayatına bakarak en azından onun imanının kırıntılarını, onun imanının yansımış şeklini görebiliyoruz.